Selamünaleyküm.
Aleykümselam Kürdo, ben seni silmemiş miydim oğlum arkadaşlıktan?
Demek ki silmemişsin korkudan.
Korkudan. Yok dikkat etmemişim.
Şey diyeceğim.
Ben normal sildim diye biliyorum seni.
Sen diğer sefer beni yendin de sıkıyorsa gel bir de abimi yen. He bot.
Geçen sefer seni.
Anca beni yenersin. Abimi yener misin bot?
Sen şey YouTube'da video izledin mi? Ben videoyu attım senin videonu. YouTube kanalıma attım. Ben YouTuber'ım. YouTube Rohan kanalına attım o videoyu.
İzledim.
İzledin mi?
İzledim.
<laughs>
İzledim. Sıkıyorsa gel abimi yen. Sıkıyorsa gel abimi yen.
Tamam çağır abini gelsin. Gelsin abin de gelsin. Gelsin.
Bekle abim. Bak kaçma. Bak kaçma çağırdım.
Tamam kaçmıyorum, hadi çağır abini.
Abi zaten sen mevzuyu biliyorsun.
He, gel buraya gel gel gel. Gel Rohan gel.
Evet.
Sen küçücük çocukla mı prim kasıyorsun? Bu çocuğu mu yeniyorsun, video çekiyorsun? Gel bir de bizi yen kardeş.
İyi de ben senin kardeşin herhalde bu. Önce bir kardeşine bir önce terbiye vermeyi lütfen öğren abi.
Evet.
Tamam mı? Bak benden belki büyüksündür, sesin çok sert geliyor. Önce bir kardeşine terbiye vermeyi öğren. Sonra gelip benim karşımda efelen.
Kardeş bizim kardeşimiz terbiyesi yerindedir. Gel biz sana terbiye verelim. Gel. Gel vs atalım gel.
Hadi bakayım. Hadi gel.
Tamam. Tamam ben oda kartınız var mı?
Gel kendine güveniyorsan gel bir de beni yen gel.
Tamam. Sen değil, sen kardeşinle beraber gel, tamam mı? M4 kaymalı kaymasız.
Gel fark etmez bize gel.
Hele bir git bot. İkimize nasıl yeneceksin? Zor beni yendin lan bot.
Tamam yok. Tamam. Sen de gel Kürdo.
<laughs> Ben yeterim ona, ben yeterim kardeşim.
Bu bot da gelsin. Tamam. İsminden belli ne kadar profesyonel oyuncu olduğun.
Göreceğiz, ismimi bilerek öyle yaptım Rohan.
Tamam ben arkadaşlık isteği gönderdim bot link sana, tamam mı? Odayı kuruyorum. Tamam mı? Gel bakalım.
Korkma korkma Rohan.
Tamam ben korkmuyorum abi, tamam.
Gel gel hadi bekliyorum gel.
Tamam hadi. Bir de abisini getirmiş ya, saygısız velet.
O da bende yok. Abi sende de var mı abi?
Tamam ben kuruyorum, ben kuruyorum, ben kuruyorum. Abini boş ver, ben kuruyorum, gel.
Ha, sende var mı? Hadi gel.
O da harcamayalım.
Abisi oda harcamayalım diyor ya. Adam gitmiş abisini çağırmış ya. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gider. Eğer video hoşunuza giderse kanala abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdi bunların ikisini de alacağım. Abi kardeş kafa kafaya tokuşturacağım. Ben bu Kürdo'yu arkadaşlıktan çıkarttım sanıyordum. Ama bu çocuğu arkadaşlıktan çıkartmamışım. Gitmiş abisini çağırmış. Demek ki videoyu izlediler YouTube'daki. Videoyu bilmeyenler için arkadaşlar açıklama kısmına videoyu yerleştiriyorum. Gidip o videoyu da izleyebilirsiniz. Aynı abisi de kardeşi gibi saygısız. Kardeşine terbiye verilmesini bilmiyor. Nasıl terbiye verilir bilmiyor. Daha hala kardeşinin arkasından koşuyor. Bunlardan alacağım her kill arkadaşlar.
Let's go.
Bunlara bir tokat olsun. Like atıp yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bak gelin hadi. Bu video acaba bir 2000 like gelir mi?
The blue team has scored for the first time!
Geliyor mu sesim bot?
Geliyor bot, geliyor geliyor.
Bot ses geliyor mu bot?
Ha geliyor geliyor geliyor.
Bot.
Botum aynen botum. Allah razı olsun.
Dön lan lobine bot.
Dön lan lobine. Yani abisi de onun gibi gıcık. Terbiyeyi kimden aldığını ben öğrendim bundan.
Expired!
Gel hadi çık çık.
Cover me!
Onun canı hiç yok. İkisi de mi öldü bunların?
Bot ses geliyor mu?
Ha geliyor geliyor.
Bot. Ses geliyor mu?
Botsun bot bot. Kardeşin terbiyeyi kimden almış?
Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor. Kardeşin terbiyeyi kimden almış öğrendim.
Aç köpek sesimiz geliyor mu? Aç köpek.
Aç köpek ha.
Reloading!
Aç köpek.
Cover me! Killing spree for the blue team! Target down!
Kardeşin terbiyeyi kimden almış öğrendim.
Reloading!
Bot, bot, bot.
Cover me!
Abi buna bir lualpe salak ya fakire bak, sana lualpe salayım mı? Alayım mı sana lualpe?
8-2 la. 8-2 ya. Bana Royal Pass alacaklarmış. Oğlum benim sizin 7 sülalenize Royal Pass alacak param var la.
Ha, kuş gibi seni avlarız ha. Seni kuş gibi avlarız ha. Bot.
Vurdu o botu, botu vurdun.
Ya var ya, sinirlerimi bozuyorlar. Abisi de içeriden tarıyor.
Bot. <laughs> Ah, ah, ah.
No mercy!
Neredesin lan?
Sana lualpe salayım mı bot? Lualpe salayım mı bot?
Ya ha al al. Elit pas olsun.
Target down!
Canı yok.
Reloading!
Canım yok.
Sana bir araba atacağım. Sana bir araba atacağım.
Tamam.
Söz.
Bana araba at tamam. Var ya sinirlerimi bozdular arkadaşlar. Like atıp yorum yapan, destek olan herkese Allah razı olsun. Bak ikisi birden geliyor. İkisi birden yapış ikiz gibi gözüyor.
Dön, dön, dön. Lobiye dön bot. Sik.
Bak küfür ediyor bir de ya. Abisi de onun gibi saygısız.
Dead!
Siktir git lobiye hadi. Siktir git lobiye. Hadi bot. Oğlum ne bu? Ha bot. <laughs>
Botum tamam. Başlıyorum artık arkadaşlar. Çok açık oynadım. Bunlar kapalı oynuyor. Biri bir yerde, biri bir yerde.
Target down!
Vurdun o botu.
Vurdum vurdum.
Gel.
Abi gel bunu lualpe sal. Sana lualpe sal. Abi bunu lualpe sal.
Abin önce don alsın.
Fakirsin.
Reloading!
Ya şarjör değiştirmiş.
Dead! Clear!
Abin önce don alsın ya. Bana araba atacaklarmış.
Botçuk.
Nice shot!
Botçuk.
Killing spree for the blue team!
Abin de senin gibi kolsuzmuş la.
Ah be.
Vallahi abin de senin gibi kolsuzmuş.
Mini bir bot varmış. Mini mini bir bot varmış.
The blue team is in the lead.
Botçuk. Kıyafeti bile yok. Kıyafeti bile yok.
Ya bir şarjör değiştirip can dolduramadım ya.
Bota bak, bota, bota bak, bota, tabanca.
Bir şarjör değiştirip can dolduramadım ya. Tabancayı öldürüyor. 3 kere geldin gittin, ben seni orada bekledim ya.
<laughs> Bu ne yapıyor bu mal mal mal.
<laughs> Vallahi sinirlerim bozuldu arkadaşlar. Yemin ediyorum sinirlerim bozuldu.
Reloading! Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Köpekleri spreyler bize yemez.
Aç köpek, senin spreyler bize yemez. Lafa bak ya.
Expired! Cover me!
Bot, bot, bot.
Dead!
Lan git yine kıyafet al hadi hadi. Hadi hadi.
Reloading! Cover me!
Var ya, sinirlerim acayip bozuldu arkadaşlar. Bir like atın. Bir like atın, bir destek verin arkadaşlar. Bir like atmayanlar varsa bir like atsın.
Bu
Destek versin. Şunları bir 40'a bir 20 falan bir iki farkla bir yeneyim ya. Öldüm. Öldüm çünkü çok hatalı. Çok hatalı oynadım. Çok hatalı oynadım.
botları ben...
Reloading!
Bak bak iki tane ikisi.
Allah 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 Allah. <laughs>
Hayırdır sen de bana mı tabanca atacaksın botçuk?
Tabanca atarım. Evet atacağım.
Tabanca attı bana.
Atarım.
Botçuk tabanca attı bana.
Ben sana tava atmaz mıyım?
24'e 16. Bunlar gerçek hayatta hiçbir şekilde kabiliyeti olmayan insanlar.
Altını diyormuş. Abi bunu yer 20 bize fark atıyor.
Expired!
Gerçek hayatta zerre kabiliyeti olmayan insanlar bunlar
Fark atıyor bize abi.
Kardeşime dokunma.
arkadaşlar. Ya bir...
Öyle havadan gelince ne oluyor öyle artistik hareket mi?
Yok, artistik hareketle falan işim yok ya. Bak bak yatıyorlar, bak bak yatıyorlar. Ya bir yatmayın, bir yatmayın, bir çıkın.
O HS'yi yedin öyle. Siktir git.
Ya bir çıkın. Tamam.
Dead!
Siktir git lan lobiye. Siktir git lan lobiye.
Mercy! Reloading!
Yatmayın, bir yatmadan oynayın.
Lobi çek lan.
Bir insan gibi oynayın. Bari karakteriniz yok. Oyunda karakteriniz olsun ya.
Cover me! Enemy down!
Lan öldü diye bıraktım ben onu.
Reloading!
Bot yelek çekme bot yelek çekme bot bir çekiyormuş bot.
Şimdi sabahtan beri yatıyorsunuz. Abi kardeş yatıyorsunuz, bir yelek çektim diye.
Çeksen de fark etmez. Gerek.
Bak abisi burada. Bak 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 bak, görüyor musun? Bak abi orada diyor. Abi bak bir kıracağım vallahi kulaklığı.
<laughs>
Nice shot!
Duyduk bir canı yokmuş duydum. Aa tabanca ölmüş.
Gel. Groza almış bir de.
Enemy down! Reloading!
Nerede? Aa, burada.
Bot groza çekme bot.
Expired!
Groza çekme bot.
Groza'yı siz getirdiniz oğlum bana. Groza'yı siz getirdiniz bana.
Bot silahı mı? Bot silahı çekme. Groza da fayda etmez bana.
İyi de Groza'yı siz getirdiniz bana. Ben mi getirdim Groza'yı? Ben de Groza slotumda bile yok. 98 canım. Güzel. Bir 10 fark attık ya.
Dead!
HS'si var.
Evet, HSM var.
Great! You're about to win!
<laughs>
The blue team is about to win!
Bunlar Ardamar'ı çatlamış ya.
Enemy down! Cover me!
Groza'nın tadına baksana.
Baktım 117 canım var. Groza ile.
Abi bu canı bir, abi canı bir, abi canı bir. Abicim.
Abin de tabancanın.
Lan o kadar akrep vurdum. O kadar akrep vurdum.
Ya o kadar akrep oldun ama adam olamamışsınız.
Enemy Down! Reloading!
Blue team victory.
39-26 lan ne bunalttılar beni ya. Vallahi acayip bunalttılar arkadaşlar. Gerçekten çok bunalttılar ya. 39'a 26. Arkadaşlar umarım like hak etmişimdir. Bu videoya bir 2000, 3000, 5000 like gelir. Kanala abone olmayan arkadaşlar varsa da olur. Ya bu tarz insanlara ders vermekten <laughs> yıldım artık ya. Vallahi yıldım artık ya. Bak istek attılar. Sesim var mı?
Geliyor geliyor.
Emeğinize sağlık. Allah razı olsun. Oyun için teşekkür ederim.
Senin de eline sağlık kardeş de. Ne diyeyim, her şey oyun değil ya. Biraz adamlık gerek, adamlık.
Adamlık, o adamlık biraz da size nasip olsa. Kendin kaç yaşındasın? Belki benden de büyüksün. Aynı kardeşine baktım ki kardeşinin bir suçu yok. Kardeşine ben terbiyesiz dedim. Videosunu paylaşınca herkes öyle dedi de kardeşin demek ki seni örnek alıyor. Sen de onun gibi terbiyesizsin. Yaşın kaç olmuş, sen de adamlığı öğrenememişsin.
Ya adamlığı senden mi öğreneceğiz? Hadi siktir git ya. Soytarlık yapma ya.
Arkadaşlar diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Bu tarz insanlar hala ülkemizde var. Hala yaşıyorlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.